Sessizlik eskiden normaldi. Bugün ise rahatsız edici. Bir odada tek başına kalınca hemen bir şey açıyoruz. Müzik, televizyon, telefon fark etmez. Yeter ki sessizlik olmasın. Çünkü sessizlikte kaçtığımız şeylerle baş başa kalırız. Düşüncelerimizle, sorularımızla, cevaplamak istemediklerimizle. Eskiden sessizlik boşluk değildi. Dinlenme alanıydı. Bugün ise doldurulması gereken bir hata gibi görülüyor. Oysa zihnin gerçekten çalıştığı yer gürültü değil, sessizliktir. Belki de bu yüzden bu kadar yoruluyoruz. Hiç durmadığımız için değil, hiç susmadığımız için. Eğer bu düşünce sana tanıdık geliyorsa, bu yalnızca senin hissettiğin bir şey değil. Videoyu beğenmeyi, senin gibi düşünen biriyle paylaşmayı ve bu serinin devamı için kanala abone olmayı unutma.